Kanka ne döktün ya?
Beste buna mı kusmaya gitti, buna mı?
Ben de.
Salak ya.
Aa, sana hayır dedim.
Romantizm. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün moderatörlerimle beraberim. Moderatörlerimiz
Mustafa.
Beste.
Çok güzel bir challenge yapacağız. Onlar bu challenge'da bizim için birazdan alışveriş yapacaklar. İçeriği detayı göreceksiniz. Blender Challenge. O zaman sıra sizde.
Başlayalım.
Önünüzdeki shaker'ları ekleyeceğiz. Hayır derseniz de onları kenara alacağız. Ama şöyle bir şey var.
Ben dinleyemiyorum, odaklanamıyorum. Kendisi bağlamasın. Altları falan o boş bırakır.
Yo, yo, biz ayar çekeceğiz sonra.
Hayır ya, niye bırakayım? Ay başım döndü.
Evet veya hayır diye.
yirmi üründen onu reddedilebilir. Okey.
Saçım güzel mi?
Tamam mı?
Tamam.
Midem bulandı ya.
Şimdi bir şey yok.
Hayır ama şey,
Bak salmonella marmelella.
Besteciğim,
sıvıyla başlayacağız ya.
Kim bana tıkladı?
sen şunları oraya koy.
Sen bakıyor musun şu an?
He, getiriyorsun. Buraya bir masa mı çıkarsan,
Görmüyorum hiçbir şey.
Arda yalan söylemiyor.
şu sehpayı çıkarsan
Sen yapıyorsun.
Tamam, sen al onu.
onu anlayacağız. <laughs> Güzel şeyler seçersen.
Tamam dur oğlum, acıdı lan.
Neyi seçmezler?
Vigate, vigate, vigate.
Ya hemen hepsini açmayayım diyorum. Zaten kesebiliyor. Da kalsın artık.
Tamam.
Şeylerden.
Ben bir parça Gizem'den alabilir miyim?
Evet.
Ne oluyor lan?
Bir parça, bir parça şuradan bir yanaktan şeyin içine atabilir miyim?
Al al.
Evet mi, hayır mı?
Ben hayır diyorum.
Hayır, ben de hayır diyorum.
Ben e, ilklerde her zaman güç kullanılır diye düşünüyorum.
Bana da biraz,
Yani ilkler bir ibne olur.
ben de ilk başta kötü başlar gibi geliyor.
O yüzden
E, bunu siz istediniz o zaman.
Küfür etme.
Artık buna evet derseniz ben bilmiyorum.
tamam, ben ters psikolojiyi çok severim. Buna evet diyorum.
Ben de evet diyeceğim.
Ve geldiler arkadaşlar, oyunuma geldiler.
Sen beni taklit mi edeceksin böyle?
Hayır.
Yüzde hayır dedim.
Evet, başlıyoruz.
Bir tık sesi, küp sesi duydum. Koklatmıyor. Ben ne olduğunu hissetmek istiyorum.
Yeter yeter.
Sos gibi bir şey koydum. Tık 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 tık.
Aa, mayonez.
Ketçabımsı bir şey.
Evet mi, hayır mı?
Ben buna ne diyorum biliyor musunuz?
Ben evet diyorum.
Ben buna hayır diyorum. Hissedemiyorum ya. Yani gerçekten
Yoğurt, yoğurt bu. Bak.
bayağı kör olduğumuz için bir şey değil mi?
Puding, muhallebi, yoğurt. Onun o açma şeyi.
Biraz şey sarella şokella gibi bir şey de olabilir ya.
Ona değil, ona değil.
Aa, sana hayır dedim.
O da değişecek.
Biraz sohbet edelim. En sevdiğim meyve nedir benim diye soracak olursanız karpuz benim en sevdiğim meyve.
Muz. Hadi ya.
Muz ve karpuz. Muz, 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 muz bu arada.
Ben de hayır.
O zaman bugün çok şanslısın.
Karım beni daha iyi tanıyor ya gerçekten.
Aha bir şey koktu.
Nasıl bir koku aldın?
Böyle naneli bir şeyler, naneli, fresh bir koku aldım.
Cool lime kokusu aldın o zaman.
Sallıyor da olabilirim ama çok...
Bir dakika, anlıyorlar mesela.
Cool.
Sen onları biraz uzaklaştır.
Doğru bu arada.
Cool lime kokusu mu aldın?
Evet ya.
<laughs> Kanka yalan
Cool.
Ya.
söylüyorsun herhalde. Öyle,
Ay, bir
Şöyle bir...
öyle bir evet ya dedin ki.
şey diyeceğim. Evet mi, hayır mı?
Evet.
Ben hayır diyorum.
Arda üçüncü hayır mı oldu bak?
Ben hayır diyorum.
Bu arada bence Gizem çok iyi gidiyor.
Ben hayır diyorum.
Bence de yeter.
Ben Gizem'e, ben güvenmiyorum arkadaşlar.
Artık biraz acımasız olmanın vakti geldi.
Ön sezime güveniyorum. Tamam, gelsin. Gelsin.
Evet mi? Hayır mı?
Evet.
Ay evet.
Sen neye benden yine kopya çektin?
Ya Arda mal mısın sen?
Bunun sesinde, ambalajın sesinde tatlı bir şey olduğu belli. Rulo kat falan açıyor şu an. Gofret falan açıyor.
Gofret al beni. Ay canım çekti lan.
Ya bir şey diyeyim mi? Bak, benden kopya çekerek iyi şeyleri yiyorsun gibi hissediyorum.
İkimizin de çok farklı.
İçine löp diye attı. Tık diye ses geldi. Bu parçalı bir çikolata ya da gofret.
Ben.
Senin için iyi gideceğini düşünmüyorum. Ama siz öyle düşünüyorsanız devam edin. Çikolata olduğunu düşünüyorsanız.
Tamam kankacığım. <laughs> Senin bu şaibeli tavırların beni çok bitirdi şu an.
Evet mi? Hayır mı?
Hayır.
Evet. Güzel.
Arda'nın sevdiği bir şey geldi bu arada.
Güzel güzel. Güzel hissettim bunu.
Sev.
Lup, lup diye bir şey açıldı.
Süt. Değil.
Bir dakika.
Ha, turşu.
Sıkıntı. Turşu suyu gibi bir şey olmasın.
Turşu.
Gerçekten bunu yapmayın.
Ben bilmem.
Arda. Kokla.
Suyundan da dök.
Hadi.
Hiç almıyorum ya.
Yeter.
Vallahi löp diye gitti.
Acı biber mi?
Bu benim favorilerimden biri. Buyurun arkadaşlar. Evet mi?
Ben Beste'ye güveniyorum.
Hayır mı?
Evet diyorum.
Ben hayır diyorum.
Sıvı mı?
Şey bence. Jöleli bir şey. Sıradaki ürün gelsin.
Bu ürünü zaten sevmeyen yoktur bence. Evet mi? Hayır mı?
Hayır.
Ben evet diyorum. Abi ne bu ya? Ketçap.
İyi ki seçmemişim.
Yok ya. Ton balığından iyidir ya.
Yes oğlum. Yes oğlum.
Sıradaki.
Arda'nın sık tükettiği şeylerden bir tanesi.
Benim sık tükettiğim bir şey mi?
Evet.
Sık tükettiğim bir şey bana zarar vermez. O yüzden evet diyorum.
Ben hayır diyorum.
Benim süt.
Aa, süt bu.
Sık tüketirim. Çok severim.
Ya of, kaçırdım sütü ya. Çok üzüldüm.
Evet mi? Hayır mı?
Evet diyorum.
Of. Evet diyorum. Bu ne lan? Ne açıyorsun ya? Yoğurt. Kanka çok yoğun bir şey oldu gibi geliyor benimki ya.
Ama neyle olduğunu söylemiyor.
Yoğurt bu ya. Şulup diye düştü.
Evet, kesin yoğurt. Baksana Arda'nınki sulu sulu, benimki şılak şılak. Canım cips çekti ya.
Evet mi? Hayır mı?
Evet.
Sen evet dediysen ben de senin için evet diyorum. Ben de iki evetle devam ediyorum.
Kelebekler sizi uğurluyorum.
Muz, muz.
Muz mu?
Muz.
Çak.
Güzel çak. Yarısını da versene, yiyeyim kanka.
Bunu neden? Benim bu arada yeni yeni bir bilgi vereyim.
Vermeyeceğim mi?
Benim
Şurada var bak havlu kağıt.
Muz çok kötüymüş bu arada ya.
Hayatımda yediğim en kötü muz bu arada.
En kötü muz falan gerçekten.
Dolaptan bir tane verir misin?
Ben hayır diyorum.
Evet mi, hayır mı?
Ben hayır diyorum.
Ben evet diyorum.
Oy. Pişman oldu.
Gizem'inkine bu çok yakışacaktı.
Evet.
Çok yanlış bir hayır
Evet be.
Ben doğru seçim yaptım değil mi?
olduğunu düşünüyorum. Yok, seninkine yakışmayacak.
Neden benimki ne, onunki ne?
<laughs> Onun karışımına daha uygun çünkü bu.
Ne bu? <laughs> Peki.
Evet mi, hayır mı?
Ben hayırla başlıyorum.
Biraz bir şıkırdat bakayım.
Ya bir şeyi tanımana gerekmiyor.
Ben evet diyeceğim.
Evet Gizem evet dedi.
Yine yanlış bir seçim oldu aslında.
Ciddi misin ya?
Bunu mesela Arda seçseydi olurdu bence.
Arda'nınkine yakışırdı.
Bunu da açabilir misin?
Ya <laughs> Arda'nınkine yakışırdı diye yalan atıp durmayın ya.
<laughs>
Şimdi ben.
Aha toz. Kanka ne döktün ya? Ne koydun ya? Karabiber, kimyon falan gibi bir şey mi koydun?
Yok yok.
Onu söyleyemiyoruz maalesef. Bir sonraki evet mi, hayır mı?
Yorumlara yazsınlar.
Hayır.
Evet.
Aha.
Ben Arda'nın güzel bir seçim yaptığını düşünüyorum.
Ben bu arada güzel seçimleri yaparım. Hanımımdan belli, eşimden belli.
Bravo artı puan.
Güzel seçimlerin adamıyım.
Bravo, artı bir.
Buna hayır diyorum.
Ben de hayır diyorum.
Bir opsiyon daha verelim. İyi düşünün. Pişman olmayın.
Yok kanka sağ ol. Özellikle bunu diyorsan asla istemiyorum.
Bu da benim çok sevdiğim şeylerden biri.
Senin çok sevdiğin.
Arkadaşlarım benim zevkime güvenir.
Aynen kanka.
Evet mi, hayır mı?
Ben buna da hayır diyorum.
Ben hayır diyorum.
Arda çok kaldırıyorsun kafanı, görmeye çalışıyorsun.
Evet ama göremiyorum.
Bak ama niye böyle bir yapıyorsun?
Arda.
Peki.
İndir onu biraz daha burnunun altına doğru.
Arda bak ha.
Evet mi, hayır mı?
Evet.
Hayır.
Doğru bir seçim mi yaptım?
Bence evet.
Mustafa?
Bence de.
İkinizce de evet mi?
Evet.
Geldi mi?
Geldi.
Gel.
Evet mi, hayır mı?
Ne renk ürün?
Söyleyemem.
Ürünün, ürünü hadi bak her şeye hayır diyebilirim artık.
İpucu ver bir tane.
Hayır, söylemem.
Biraz keyif hani konsept katalım.
Hayır, şu ana kadar çünkü iyi gidiyorsunuz.
Videoya keyif katalım.
Söylemeyeceğim o yüzden.
Ben hayır diyorum.
Ben evet diyorum.
Geldi.
Yumurta!
<laughs> Şöyle ben bir geçeyim.
Gerçekten. Ama çiğ yumurta gerçekten bakteri üretir.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Olmaz.
Bakteri üretir.
İnsanlar sesi güzelleşsin diye içiyor çiğ yumurta.
Ben bu arada yumurta severim. Bol bol. Protein. Arkadaşlar hiç kaybımız yok. Protein alıyoruz.
Benim en korktuğum şey bu.
Hiç kaybımız yok. Şöyle bak. Bu zaten bu şekilde şeylerin içine
Kolunu,
Mustafa çöpü açar
atılanlardan dolayı geliyor.
bu kolunu sıkıyor.
mısın?
Ya Arda ya.
<laughs> Ne oldu?
Arda kafanı kaldırıp duruyorsun var ya.
Ben Gizem'e dürtme yaptım. Sen nereden biliyorsun benim kafamı kaldırdığımı?
Ben şey yaptım.
Götünden attım.
Sık bakayım.
Sıkmam.
Sık.
Parasıyla kızım. Öyle hemen sıkmıyorsun.
Kaç paraya sıkarsın?
Kaç para, kaç parayı sıkayım kolumu?
Sıkma lan Allah.
Bir üç yüz liraya sıkarım.
He, hadi git.
Bu, bu.
Ardacığım yapma.
Şu kaldı.
Kirli ses
Bu kaldı.
O kaldı.
yapıyorsun, yapma.
Evet mi, hayır mı?
Hayır.
Hayır.
on bir tane hayır demişsin ya, atladık. O yüzden bu en son ürünü mecburen tekrar dökeceğiz sana.
Hayır.
Evet.
Hayır ya.
Okey ya.
Bu arada ben gözümü artık açmak istiyorum.
Hayır.
Açabilir miyim?
Hayır. Ben
Ona bir tane daha atalım Beste.
Evet.
ben izin vermiyorum.
<laughs>
Bunu bol bol atacağım.
Neyse, yanlış yere elini tuttuğun için zaten eklem.
Aa.
Benim hayır hakkım var. Ben hayır diyorum.
Benim de var.
<coughs> Senin yok.
Hayır.
Aa.
Ama şu an fazladan ürün koyuyor.
Bunu hayır diyorsan
Aa.
Fazladan ürün değil, bu son ürün.
önceki hayır dediğin iki şeyi ekleyelim. Yok yok, son bitti bitti bu son.
Evet.
Ha, evet kuru yemiş gibi bir şey bu.
Aynen.
Benimki iyi gibi lan.
Bilmiyorum.
Benimki çok kötü kokuyor. Bakayım.
<laughs>
Iiii!
Bu iyi mi?
Arda çok kötü. İğrenç. Gel bakayım. Ay çok çok kötü kokuyor.
Ver mi ver. Yumurta zaten kırıldı.
İğrenç kokuyor.
Niye bu kadar aşağıladın benim şeyimi?
<laughs>
Allah Allah.
Benimki çok güzel.
Şimdi arkadaşlar.
Seninki bayağı iyi kokuyor lan.
<laughs>
Aşırı iyi kokuyor.
Evet.
Bu arada bundan bir tarif çıkabilir yani.
Seninki aşırı iyi kokuyor.
Seninki var ya ölüm gibi bir şey kokuyor Arda.
Gerçekten hoşuma gitmedi bu.
Iy, seninki harbi çok kötü kokuyor.
Evet.
Gerçekten ben de koklamak istiyorum.
Rezalet kokuyor.
Bir şey mi? Bekle.
Sen bir kokla o sırada.
Aynı anda görelim.
Oğlum berbat kokuyor ya.
Bakayım. Koklayayım.
Of.
<laughs>
Koklayayım.
Gerçekten berbat kokuyor ya.
Koklayayım. Iiii.
Aa.
Arda.
Arda.
Ölüm kokuyor ya.
Çok kötü.
Yemin ederim ölüm kokuyor benimki ya.
Çok, çok kötü oldu.
Seninki de kötü kokuyor. Berbat olmuş ya. Bu arada benimkinin rengi daha kabul edilebilir.
Allah. Evet. Önce sen dene sonra ben deneyeceğim.
Bence ikimiz aynı anda deneyelim. Tokuşturalım.
Aslında.
Ay çok kötü kokuyor.
Tokuşturalım.
Tahmin edemiyorum ben. Sen edebiliyor musun Mustafa?
Ben içiyorum.
İkisi de çok kötü.
Hadi.
Ben içiyorum. Hazır mıyız?
Ağlayacağım.
Bir. İki. Ya turşu suyu var bunda ya.
Çok kötü.
Acı biber turşusu suyu var ya.
<laughs> İçilmiyor çok.
Ben hissettim onu ya. Acı biber turşusu var mı?
Ben de.
Oo.
Çok kötü. Çok kötü.
Berbat.
Bence biraz abartıyorsun.
Bir yudum alsana.
Allah'ını seversen bir yudum al, üstüne beş yüz lira para vereceğim. Gel. Gel.
Hayatımda içtiğim en kötü şey.
Çok kötü.
Bak hayatımda
Gerçekten mi?
Ağlı gözüm yaşardı.
içtiğim en berbat şey. Bir yudumu gelip alır mısın lütfen?
Çok kötü.
Gel gel yanıma buraya otur gel.
Tamam gel. Ben biraz arkadaşlar şov yaptıklarını düşünüyorum açıkçası. Masaya kısıyormuş.
Benimkini de dene.
Önce benimkinden içsin.
Hazır mıyız?
Ama önce o seninkini içeceğiz, benimkini içemeyeceğiz.
Güzel bir bir yudum alalım.
Hayır, o kadar çok olmaz.
Hayır benim aldığım kadar yani içtiyse. İç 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 iç.
Hadi be.
Abartıyorsun.
İç biraz daha o zaman.
Ciddiyim.
Abartıyorsun.
Tam benimkini dene.
Big Mac sos. <laughs> Bu arada benziyor. Sonradan bir geldi ama.
Bir yudum daha alsana.
Bir geldi.
Hiç.
Arda bir de sen içmedin. Geri tükürdün içine. Sonra tükürdüğün şeyi içirttiriyorsun.
<laughs> Evet lan doğru.
Ne oldu?
Kanka.
Çok iyiydi be.
Şimdi kusacağım.
Allah seni kahretsin. Şimdi aklıma geldi ha. Git kus mus bir şeyler yap. Git.
Doğru lan amına koyayım. Bir de sonradan aklıma geldi.
Kusmadı ki sen amına koyayım.
Allah belanı versin. Niye söylemiyorsunuz onu?
Şimdi o sonradan aklıma geldi.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Korkunç bir senaryo ya.
İğrenç.
Ama <laughs> ağzımı çal çalkalamadım yani. Yani o yüzden Beste buna mı kusmaya gitti, buna mı?
Bence benimkine. Aşkım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Ya.
<laughs> Bir dakika. Bir.
Milka'yı da fındıklı almışlar.
Benimkinden dener misin?
Severim. Hmm.
Lütfen.
Denemiyorum.
<laughs> Diğeri de.
Soda falan bir şey verin bana. Ya tükürük diyene kadar daha iyiydim.
Salak ya.
Orayı koymayacaksınız değil mi?
O zaman eğer beğendiyseniz beğenmeyi, bil,
Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorum atmayı, abone olmayı unutmayın.
bildirim açmayı unutmayınız. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.